Eşitlik Bulmacası. Yazan Meral Sözen. Meral Sözen bir at gmail nokta com. Davetimi kabul ederseniz sizinle bir oyun oynamak istiyorum. Daha doğrusu bir tür bulmaca ya da yapboz gibi bir şey. Kısaca oyun tanıtayım. Ellerim pek çok soru işaretiyle dolu. Bu soru işaretleriyle uygun cevapları eşleştirmemiz gerekiyor. Bulmacayı tamamladığımızda ise ödül olarak anlamlı, tutarlı ve sistematik bütünlüğü olan bir bakış açısı bizi bekliyor. Bence bu çok büyük ve iddialı bir ödül. Öncelikle eşitlik bulmacasının sorularını sunacağım. Herkes istediği sorudan başlayabilir. Önemli olan farklı sorulara verilen cevapların birbiriyle çelişmemesi ve mümkünse cevapların birbirini desteklemesi. Kaç soru vardır, kaç farklı parçayı birleştirip de uyumlu bir bütün çıkarmamız gerekiyor ben de bilmiyorum. Yani ortaya çıkacak olan resmin büyüklüğü bize bağlı. Hazırsak başlayalım. bir. Aşağıdaki ifadelerin anlamı nedir? Kadın hakları, engelli hakları, çocuk hakları, hayvan hakları, işçi hakları. A. Bir insanın kadın olmasından doğan hakları mı vardır? B. Neden erkek hakları diye bir söylem yoktur? C. Erkeklerin hakları olmadığından mıdır? iki. İki kişi tanıştırılıyor ve aşağıdaki diyalog gerçekleşiyor. Birinci kişi: Memnun oldum. İkinci kişi: Ben de çok memnun oldum. Yahudi olmanız benim için önemli değil. Önemli olan insan olmanız. A. Bu diyalogda herhangi bir sorun var mıdır? B. Varsa nedir? C. İkinci kişi, öğretmen olmanız benim için sorun değil. Önemli olan insan olmanız deseydi daha tuhaf olur muydu? üç. Yıllar önce ikinci soruyu aynı şekilde karşımdaki bir kitleye sormuştum. Bir kişi söz alarak şu şekilde yanıtlamıştı. Evet, bu diyalogda sorun vardır. İkinci kişi çok nazik davrandığını sanıyor ama yanlış yapıyor. Nedir o yanlış? Karşısındaki kişinin Yahudi olduğunu yüzüne vurmamalıydı. A. Bu cevabı veren kişinin söyleminde bir sorun var mıdır? B. Varsa nedir? dört. A. Sokaktaki çöpleri süpürerek bir kenara toplamakta olan birinin bu işi yaptığı esnada onun göreceği şekilde gidip çöpleri topladığı yere çöp atmak saygısızlık veya nezaketsizlik midir? B. Neden? beş. Aşağıdaki ifadelerin anlamı nedir? Biri kadın dört kişi tutuklandı. İkisi asker, biri sivil olmak üzere üç kişi yaralandı. Biri yabancı uyruklu olmak üzere altı kişi gözaltına alındı. elli üç Sünni vatandaşım öldü. Biri terörist olmak üzere dokuz kişi hayatını kaybetti. Bu yılki yarışmamıza engelliler de katıldı. beşi engelli olmak üzere beş yüz altmış kişi yarıştı. A. Bu ifadeler arasında vurgunun gereği açısından bir fark var mıdır? B. Varsa nedir? C. Yalnızca bu ifadelere dayanarak ne gibi sonuçlar çıkarılabilir? altı. A. Eşitsizlik bir problemin sonucu mudur? B. Eşitsizlik bir problemin sebebi midir? C. Eşitsizlik bir problem midir? D. Neden? Yanıtlar bir sonraki sayıda. Hepimize kolay gelsin.